Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birbirinden ilginç 5 hayvanı tanıyacağız. Daha doğrusu 5 kuş türünü tanıyacağız. Ben öncesinde size resimlerini göstereceğim. Sonrasında onu neden buraya koyduğumuzu tanımlamaya çalışacağız. Yani niçin burayı bu listeye aldık? Neden bu ilginç bir hayvan? Bir numaradan başlayalım. Evet, karşınızda deve kuşu var. Hepiniz bildiğiniz için ismini söyledim. Bu deve kuşunun ya da bu deve kuşların ne gibi ilginç bir özelliği olabilir ki onu buraya koyduk? Var mı cevap? Bakın neymiş? Deve kuşu çocuklar, bir yaklaşın bakalım. Bir gözüne doğru bir bakın. Bir gagasına, bir gözüne. Bir şey fark ettiniz mi? Gözleri ne kadar büyük değil mi? Çok ilginç bir bilgi çocuklar. Deve kuşunun gözü beyninden büyükmüş. Gördünüz mü? Belki de dünyadaki tek hayvan bu şekilde olan. Bilmiyorum. Zaten bakışlarından belli değil mi? Şu bakışa baksanıza. Böyle bir değişik bakıyor sanki. Belki de kuş beyni lafı buradan geliyordur. Biliyorsunuz deve kuşu. Bir kuştur, uçamayan bir kuş. Olabilir mi? Olabilir değil mi? Geliyoruz 2 numaraya. 2 numarada bir kuş var. Atmaca, şahin, kartal değil. Bu kuşu niçin buraya koymuşuzdur arkadaşlar? Ne gibi özelliği vardır bunun sizce? Ve hemen söyleyelim. Bu kuş arkadaşlar dünyanın en hızlı canlısı. En hızlı kuşu demiyorum bakın. En hızlı canlısı. Hani çita falan biliriz ya en hızlısıdır diye. En hızlı canlısı bu. Uçan kuş olarak demiyorum. Saatte 389 kilometre hıza kadar ulaşabiliyor bu kuş. Tabi uçarak değil. Tepeden dalarak bu hıza ulaşabiliyor. Güvercin, kumru gördüğünüz her yerde bu kuşlar bulunmakta. Yükseliyor ve yükseldikten sonra öyle bir hızla alçalıyor ki bir mermi gibi. Kendinden daha büyük kuşları dahi bu şekilde avlayabiliyor ve yiyor. Hadi bir videosunu görelim bakalım. Gördüğünüz gibi bakın kendinden daha büyük bir canlıyı yakaladı. Pençeleriyle hani o kadar hızlı pike yapıyor ki bir pençe hareketi onu avlamasına yetiyor. Özellikle hani bu yem attığımız kuşlar var ya, bakın nasıl uçuyor, nasıl süzülüyor. 385-389 km hızı bu şekilde ulaşabiliyor. Kumrular, kargalar, güvercinler yakaladığı hayvanlar arasında. Bu hayvanların bulunduğu her yerde yaşayabiliyor. Bakın bakalım sizin çevrenizde de var mı arkadaşlar böyle hayvanlar? Güvercin, kumru. Muhtemelen gökten kuşuyla da karşılaşacaksınız. Devam edelim. 3 numara. 3 numarada ne var acaba? Küçücük minnacık tırnağımızın üstünde bir kuş. Gördük mü acaba? Çevremizde bazen görebiliyoruz bu kuşu. Gagasına bakın, uzun. Nedir bu kuş?
Evet, ismi arı sinek kuşu. Küçücük, bakın aynı arılar gibi çiçeklerin özlerini yiyerek besleniyor arkadaşlar. Peki bu kuşun ilginç özelliği nedir ki ilk 5 arasına bunu koyduk? Bu kuş çocuklar dünyanın en küçük kuşu olarak nitelendiriyor. Bu kuş arkadaşlar yaklaşık 1,5-2 santim boyutunda oluyor. Bir poşet çay büyüklüğünde aslında 1,5-2 gram. Bakın yağmur damlaları nasıl kafasına bomba gibi ateşleniyor. Görüyorsunuz değil mi? O kadar küçük ki. 3 numarada bu vardı. Hadi geçelim 4 numaraya. 4 numaradaki ilginç olan hayvanımız nedir acaba, kuşumuz? Oo, bunu biliyor musunuz? Roadrunner değil, hani Tazmanya canavarında var ya. Roadrunner değil bu. Orada bir tilki vardı hani yakalamaya çalışıyordu. Arkadaşlar bu kuşun adı cassowary kuşu. Cassowary kuşu, yani cassowary olarak yazılıyor. Cassowary kuşunun tehlikeli olmasının bir büyük özelliği, aslında sevimli gibi duruyor ama çok tehlikeli bir kuş türü. Nedeni de ayaklarını görüyorsunuz değil mi? Ayaklarının içerisinde hançere benzeyen, hani kızdığında tabii onları çıkartıyor. 10 santimetre büyüklüğünde tam 3 tane jiletten keskin bıçağı var arkadaşlar. Herhangi bir sinir ağrında onları çıkartıyor ve sizi maalesef oradan ikiye bölebilir. Amerika'da yaşanmıştı böyle bir olay. Nedendir bilinmez. Böyle bir kuş besleyen bir adam var. Kuş adama sinirleniyor ve adamı bir tekmeyle öldürüyor. Bunun haberleri çıkmıştı. Bir macera perest bunu ziyarete gidiyor ormana. Hadi onun bir görüntülerini görelim bakalım. Gerçekten bu kadar tehlikeli mi? Bakın yanına yaklaşıyor. Tabii ondan korkuyor. Onu seviyorlar falan. Ben olsam sevmem. Herhalde siz de sevmezsiniz, bilmiyorum. Bakışlarından tedirgin oluyor şu an. Hani ona baktığında korkuyor arkadaş. Bir elmayı bakın nasıl diyor. Tabii dişleri yok bunun. Tehlikeli olan noktası neydi? Ayağındaki hançerlerdi. Tabii onu beslerseniz sıkıntı yok ama beslemezseniz korkabilirsiniz. 5 numaraya gelelim. Son kuş türümüz. Nedir bu kuş? Belki bilenleriniz vardır. Bakın ne kadar güzel bir kuş. Bu kuş arkadaşlar dünyanın en taklitçi kuşu. Lir kuşu adı da. Lir kuşu 20'den fazla farklı kuş sesini kendisi taklit edebiliyor veya çevresinde onları gezmeye gelen hayvanat bahçesi sergilenenlerden bahsediyorum. Gezmeye geldiğinizde bir fotoğraf makinesi deklanşör sesi, ne bileyim bir çocuğun elindeki çıngırak sesi, oyuncak sesi, bunların hepsini taklit edip bir anda çıkartabiliyor. Özellikle dişi kuşlarına etkilemek için bunu yapıyormuş. Hadi bir görelim bakalım.
Evet bakın. Oradan geçen bir çocuğun oyuncağının sesini yapıyor şu an. Herhalde bir tabancası vardı çocuğun. Maymun sesi. Radyo sesi. Ya da yine bir tabanca sesi. Evet, lir kuşu da böyleydi. Bir başka ilginç bilgilerde buluşmak ümidiyle duymayan kalmasın. Hepinize iyi günler.